Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugünkü sürprizi beğenecek misiniz? Acaba ne yapmış olabilirim? Sürpriz değişik. Acaba ne? Bir bakalım. Aşağısı orman. Arkamızda ne olabilir? Vah! Göründü sanki. Hemen bakalım bakalım neymiş? Vay! Kocaman bir at ev. Sanki Truva atı gibi. Ama ev altta bu kısımda. Kocaman yeşil gözlü bir at bu. Sarı yeleleri var baksana. Vay vay vay. Şöyle uzaktan bir bakalım önce, değil mi? Beğenirseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Oo, harika. Acıkırsa yan tarafta <laughs> arazide havuçlar falan da var. Bak olmuşlar hep. Değil mi? Harika olmuş. Kahverengi. Oo, alt kısım da çok güzel. Ha, yatak bile kahverengiden. Bakalım içeriye girelim. Altın sarısı kuyruk. Kapımızı açtık, giriyoruz. Gerçi pek gezilecek bir şey yok ama at çok güzel değil mi? Yatak var. Dolaplar var, fırın var. Çiçekleri bile var. Aa, mis gibi kokuyor. Harika. Karşıdakiler de baka kalmışlar. Bak buraya bakıyorlar, görüyor musun? Bu ne diyorlar, dev gibi böyle at. At ev. Kapıyı kapatalım. Değişik değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Bakalım üstüne biniliyor mu? Evet, biniliyor. Yuhuu! Hemen bindik üstüne. <laughs> Gelesine tutun. Çık yukarı, çık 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 çık. Kafasına bile çıkılıyor bak bak.
Ah otur oraya. Bize bak şimdi. <laughs> Bakıyor bak, gördün mü? Atın burnuna binmişsin oğlum sen. Ne arıyorsun orada ya? Vay vay vay, bak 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 sen. Şimdi bir hapşırsa aşağı düşersin ona göre bana bakıp duruyorsun. Ne yapıyorsun, iyi misin? Yeşil gözlü at. Evet. Onun verandası da çok güzelmiş böyle ya. Aşağıda havuçları gördüm. Acık acı yesin bak, bunlar da sana bakıyorlar, gördün mü? At abi. Bambular da olmuş. Çok uzaktan bile görürler artık seni bak. Kocaman dev gibi bir at bu. Ne bak. Görünmemen mümkün değil yani. Burada bize lazım olan alan normalde 1, 2, 3, 4, 5. 5 eninde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kuyruğunun son ucuna kadar 13 oluyor. Yana 5, arkaya doğru 13. Yükseklik zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vay, boyu da 13'müş. 13 küp. 13 küp arkaya kadar. Bu değil değil. At kısmının ağzı da uzun oluyor. Baksana burada. Değil mi? Sarı yeleleri var. Bir koştu mu uçar bu be. Bu kanat da olabilir miymiş? Bak şimdi geldi aklıma. O zaman aslında burada boynuzu olursa unicorn olur değil mi? Tek boynuzlu at diyorlar ya. Şimdi de ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Şöyle havada ama söylemeyeyim ben, sürpriz bozulmasın değil mi? Şöyle biraz gezelim. Atımıza binelim. Atımız derken iskelet atımıza binelim ben. Evet. Yuhuu!
Yeah! Ne yapıyorsun? Aha, aha, gel. Arkadaş nasıl gidiyor? İşler iyi mi? Ya abi ben sana bakıyordum, çiçekleri koparmayacaktım. Kokluyorum ben, koklayıp bakıp gideceğim. Tamam tamam, şaka yaptım ya. Korkma sen de hemen. Allah Allah. Ama sakın çiçekleri de kopartma ha. Bak ben gidiyorum. Ama çabucak gelebilirim birisi bağırırsa. Tamam mı? Yeşil gözlü. Hı hı. Tamam anladım, biliyorum. Gidiyoruz. <laughs> Ne oldu lan, iskelet at iskelete karşı. Çık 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 yapıyor bu da. Büfeyi de hiç boş görmedim ha. Hep full ya. İşler iyi diyorsunuz yani. Tamam hadi kolay gelsin. Tamam sizin işler de havalar ısınınca açılacak. Havuzcu kardeşler. Gerçi bizimkiler hep burada. Suyun içindeler. Hop. Ya bir sağa sola baksana kardeşim. Nereye gidiyorsun sen öyle? Ezerim bak ha. Koruma bir ilgileni var arkadaşlar bak. Sinemaya girip insanları rahatsız etmesin. Renkli küp evlerimiz burada. Bacalar tutuyor. Oh sıcacık. Oh balkon sefası yapıyorlar. Şuraya bak ya. Yapıyor bizim hatta bak bak bak. Arada maç seyretmeye gelmek lazım buraya. Korumalara karşı zombiler. <laughs> At tarlaya girmiş, uyumayın hey. Bak yer biberleri havuçlar ona göre. Dur senden inelim. Bak bizim altın atımız da buradaymış. Sen takıl kafana göre. Sen gel bakalım. Hı, karanlık oldu. Oğlum sen inemiyor musun oradan? Takıldın mı? İn bakalım. Heh. Çık hadi. Bu tarafa gidelim. Aa, balıklar da çok güzel. Keyfe bak. Bir tarafta balıklar, bir tarafta insanlar.
Kimseyi rahatsız etmeyelim canım akşam akşam. Yapıyor bak. Ben ineyim attan. Şöyle yukarıdan da bir göstereyim size. Şehir gittikçe büyüdü. Dışarısı içerisi. Şuraya bak. Harika. Uydumuz bile var be. Wow. Şimdi değişik bir eve başlayacağım. Hemen başlayayım vakit geçirmeden. Abone olursanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hani aşağıdaki bir şey dikkatimi çekti. Oo. Zırhlı bir zombi mi bu, okçu? Ulan ne diyorsun gari? Şşt. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Heh, ona göre. Yaramazlık yaparsan olmaz yani. Hadi görüşürüz.